Evet hocam, yeni bir yılın daha sonuna geldik diyelim. Bir eğitim öğretim yılının acısıyla, tatlısıyla, sevinciyle, mutluluğuyla geçti.
Evet.
Bugün de o unutulmazlara bir yemekle birlikte veda ediyorsunuz.
Aynen.
Nasıl geçti eğitim öğretim yılı? Nasıl, bu konuda neler söylersiniz?
Evet, öğrencilerimiz zaman zaman çok yoruldular, üzüldüler, sıkıldılar, bunaldılar ama şu anda hepsi çok mutlu. Bitmiş olmasından dolayı da hüzünlüler. Bir o kadar yeni bir okula başlamanın heyecanı var ama bu ortamdan, arkadaşlarından ayrılmanın heyecanını, üzüntüsünü yaşıyorlar aslında. Biz de eğlenceli bir şekilde bu yılı bitirmeyi hedefledik. O yüzden bugün hep beraber böyle tatlı bir gece olarak anılarında kalacak.
Hocam her yılı bitirmek aslında bir basamak atlamak. Önümüzde biliyorsunuz hem ortaokul öğrencileri hem de lise öğrencilerin hayatı bekleyen yeni değişiklikler var, yeni güzellikler var, LYS var önümüzde.
Evet. Aynen, tercih dönemimiz var. Şimdi herkes kendine uygun okulu seçmeye çalışıyor. Hayatını bir şekilde ona göre yönlendirecek, şekillendirecek. İşte doğru tercih yapmaya çalışıyorlar. Onun bir kafa karışıklığı şeyi var, stresi var. Hangisi benim için daha iyi olur? Bir yandan onunla ilgili de dönem dönem biz tabii ki zaten rehber öğretmenimiz, rehberlik hizmetimiz bu anlamda devam ediyor. Onlara her konuda yardımcı olacağız. Puanlarımız henüz yerleştirme puanı anlamında açıklanmadı ama açıklanır açıklanmaz da tercih sürecimize başlayacağız. O anlamda da onların yanındayız zaten.
Tabii özel olmak daha çok meşakkat gerektiriyor değil mi hocam? Yani özellikle hem eğitim anlamında hem okul anlamında hem hizmet anlamında siz de bunu başardınız galiba.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Tabii ki her anlamda öğrencilerimizin velilerimizin yanında olmamız lazım. Onun için bizi tercih ettiler. Biz de elimizden geldiğince onların yanında olmaya çalışıyoruz. Onlara her konuda destek oluyoruz.
Peki hocam. Teşekkürler. Yeni öğretim yılında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çalışmalar.
Çok teşekkürler.
Evet, bir eğitim öğretim yılının daha sonuna geldik. Acısıyla, sevinciyle, hüzünüyle. Nasıl geçti bir yıl sizin açınızdan?
Tabii ki yani bir taraftan heyecanların olduğu bir yıldı. Özellikle 8. sınıf öğrencilerimiz anlamında TEOG gibi bir onların hayatları için önemli bir sınav, bir dönüm noktası. Bunun hazırlıkları oldukça bizler için de öğrenciler içerisinde yoğun, yorucu, yoğun bir dönemdi. Ama hep şunu söylerim ben. Karanlığın en yoğun olduğu dönem aydınlığa en yakın saattir. Şimdi onlar sınavlardan çıktılar, sınavlarını çok iyi bir şekilde geçirdiler. Sonuçlarını da iyi bir şekilde aldık ve şu anda onun tadını çıkarıyorlar diyelim. Güzel bir şekilde geçti.
Peki hocam, başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
3 Fanta 6 kola.
Değil, benimle.
Ben öfkeleniyorum. Bana böyle yapamazsın diye.
Çok şükür kaldırdılar.
Pazarı niye şey yaptılar ki?
Ya işte Türkiye'de kimliksizlikten ölmüşüz herhalde.
Kimlikler geçtiği için mi öyle?
Kadehimi vurdum karşı kıyıya, efeler kalktı şerefe. Sevgimi attım, dostlar tuttu, bir kalan. Evet, ben o zaman bütün konuklarımızı piste davet ediyorum. Dans etmek üzere. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Eli kolu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber, derdim diye sakladım bugün. Üç öpücük olmuş inanamazsın, aşkı hesapladım bugün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Birlikte söyleyelim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda istemedim seni durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i, Bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda 100 sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama 100 sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gün bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda 100 sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı. Hadi hep beraber. Oy kalkara, kalkara, ateşe düştüm şalvara. Ağzını benim gururdu, kız sana yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlar koca vermiyor, kocaman kocaman karılar. Deniz susuz olur mu, ah gemi kumsuz olur mu? Ben hakime danıştım, seven yarsız Allah Allah. Yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlar koca vermiyor, kocaman kocaman karılar. Deniz susuz olur mu, gemi kumsuz olur. Ben hakime danıştım, seven yarsız, haydi Ankara'nın bağları. Attım ucu kaldı da kanatta gücü kaldı. Attım ucu kaldı da kanatta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum. Haydi kaldır kolları.
Almayı yüke koydun, nazımı büke koydun. Almayı yüke koydun, nazımı büke koydun. Aldın yeri elimden de boynumu büke koydun. Aldın yeri elimden de boynumu büke koydun. Ankara'nın bağlarda büklü büklü yollarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım.
Ben bu geceye çok fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar renk kattığınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Ali Hocama çok çok teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla uğurluyoruz. Çok sağ olun hocam. Bravo. Karaman'dan efem geliyor, geliyor. Bileğinden kanlar akıyor. Gümüş bilezik mavzeri, namlusu şimşekler çakıyor. Evet, biraz hızlı yapalım o zaman. Hemen. Evet, hızlı isteğimiz geldi. Gelin oğlu duvarlardan atladım, dedi Bunlardan atladı, silahların beşi birden patladı. Silahların beşi birden patladı. Buradan uluca davulların inlesin. Buradan uluca davulların inlesin. Ben gidiyorum güzel Bodrum dinlensin. Ben gidiyorum güzel Bodrum dinlensin.
من جدي ببغى الله الخاين جدي، عاد تهني لا تودي، قلبي ذاب وجافيني من غير اسباب.
Okay, let's go.
دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما.